Ben Mahmut Saklı, 1992 İstanbul doğumluyum. İstanbul'un Beykoz ilçesinde doğdum. Şu anda Pendik'te ikamet etmekteyim. Aklımda olan bir meslek değildi bu. Ben İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyken, lise hayatından beri, öğrencilik hayatımızdan beri memleket için ne yapabiliriz, memleket için ne yapabiliriz diye düşünürken gittiğimiz ortamlarda birkaç çeşit böyle yerel gazozun olduğunu gördüm. Bir işletme açmaya karar verdim. Hep ticaretle uğraşmak istiyordum. Bir gıda üzerine bir işletme açtım. Herkes bana orada global ürünleri sormaya başladı. Koladan var mı? Bu sarı koladan var mı derken ben dedim ki ben işletmemde global ürünleri satmak istemiyorum dedim. Ne satacaksın o zaman dediler. Yerli olacak dedim benim dükkanımda olan her şey. Yani ilk açtığım dükkanda suyla başladım. Dükkanımda sadece su satarak başladım. Bağlama hocam vardı benim. O benim için bari bir çeşit Niğde gazozu satar mısın dedi. Ben de onu kıramayacağım için dedim sizin için bir çeşit Niğde gazozu koyayım dedim. İnternetten yazdım böyle Niğde gazozu fiyatlarına bakarken geleneksel böyle 10-15 çeşit arası yerel gazoz olduğunu gördüm. Bunların araştırmasına girdim. 20 çeşit gazozla ilk açtığım dükkandaki dolabıma doldurdum ve o dönemde araştıra araştıra devam ede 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 50 çeşit gazoza kadar çıktım orada. Daha sonra burada üniversite hayatım da devam ediyordu hem ticaretle uğraşırken. Bu dükkanın eski sahipleri olan abilerimiz devretmeye karar verdiler burayı. O maddi imkanlara sahip değildim. Ben de kendime bir ortak aramaya başladım. Sağ olsun çocukluk arkadaşım, şimdiki ortağım Anıl Karaciğer bana yardımcı oldu. Ve bu işi yapmaya karar verdik ve 50 çeşitle bu dükkanı açtık. Yaklaşık 5 yıldır bu işin içindeyim ama 2 yıla yakındır bu dükkanın işletmesini yapıyoruz. Vefa, Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin hocalarından, o dönemin büyük dervişlerinden, evliyalarından birisi. Bu semt de onun mahlasından, vefasından itibaren böyle bir semt ismi konulmuş. Ebu'l Vefa Hazretlerinden geliyor bu semtin ismi. Ayrıca sol tarafta Şehzade Camii ve sağ taraftaki Süleymaniye Camii var. Bu ikisi baba ve oğul. Bu baba ve oğulun arasındaki vefadan da bu tarihin semtin adı Vefa semti olarak kalıyor o dönemde. Vefa semtinde Vefa Lisesi, Vefa Spor Kulübü, Vefa Leblebicisi gibi çok köklü firmalar var. Biz de o köklü firmaların arasında belki yer tutunabiliriz diye düşünüyorum yakında. Bizim genel müşteri kitlemiz 7 ile 77 yaş arası değil. Çünkü gazoz Türkiye'ye özgü bir kültür. Yani bize Fransa'dan gelmiş. Ama buna bir tek biz sahip çıkmışız. Yani dünyada gazoz kültürü olan başka bir ülke yok şu anda. 7 yaşla 10 yaş arası çocuklar genelde böyle sarı gazozları tercih ediyor. 15 yaşla 30 yaş arası böyle biraz daha egzotik aromalı gazozları tercih ediyor. 30 yaş ve üstü de kendi dönemindeki içtiği o yerel tatları arıyor. O yüzden en ufağından en büyüğüne kadar bir müşteri kitlemiz var bizim. Genelde o gün buraya kim daha yoğunlukta geldiyse o memleket tercih edilebiliyor. Net bir sayı veremiyorum onunla ilgili. Ben hepsini seviyorum. <laughs> Evlatlar arasında ayrım yapmıyoruz. Dükkanı açtığımızda bir beklenti içinde girmedik. Tamamen bu şeylerin tanıtımıyla ilgiliydi. Sağ olsun buraya gelen müşterilerimiz bize çok büyük destek verdi. İlk önce ne olduğunu merak ettiler. Bu şekilde devam etti. Yani bizim onlardan bir beklentimiz yok. Beklentilerimizi çünkü fazlasıyla karşıladılar. Yaklaşık 2 yıldır buradayız işte biz. Semtin ismi olduğu için Vefa Gazozcusu ismini kullandık. Ama yani tarih Vefa Bozacısı bu bizim popülerliğimizin artmasından dolayı sanırım. Bütün müşterilerin bizi şikayet ettiğini iddia ederek mahkemeye vermiş. Yani demesi şöyle: tarih Vefa Bozacısı'nın karşısında böyle bir kültürel olay yakışmıyormuş. Yani 100 yıldır var olan bu gazozların tarih Vefa Bozacısı'nın karşısında olması pek yakışık olmuyormuş. Onunla ilgili bizi bir mahkemeye vermişler. Biz de memleketin daha çok uğraşacak meselesi olduğu için böyle basit kağıt israflarıyla uğraşmak istemedik. Çok yakında Sevda Gazozcusu olarak ismimizi değiştireceğiz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.